<laughs> Eski mapushanecilerden kaç kişi kovduk anam! Ah, yavrum! Ay! Bu gece şıkırdatmayacağım da ne zaman oynayacağım be? Hadi sen! Aa, terbiyesiz kimi itiyorsun? Seni itiyorum, ne olacak? Kusura bakmayın efendim!
Yüzlerce filmde oynamasına rağmen aç kalmamak için denizin kıyıya vurduğu atıkları toplayan, piyango bileti satarak hayatta kalmaya çalışan ve yaşam mücadelesinden çok az kişinin haberdar olduğu Yeşilçam'ın emekçi kadın oyuncularından birinin hikayesi bu anlatılanlar. Çocukluğunu içinde bir yerlerde tutup sonunda hayallerine kavuşmuş Yeşilçam'ın sevilen oyuncularından Mürüvvet Sim'in hayat hikayesi. Göster ama elletme diyerek ilişki dünyasının temelini bulan, yeri geldiğinde çirkefleşip yeri geldiğinde bir hanımefendi olan ama ille de kendini sevdirmeyi bilen kadın Mürüvvet Sim. Çirkef, dedikoducu, kavgacıdır ama iyi kalpli, yufka yürekli bir kadındır o. Sezerciğin, Ayşeciğin teyzesi olup tüm kötü karakterleri karşısına alırdı. Bir konak varsa oranın aranan hizmetçisi olurdu hep. Birer motto haline gelmiş cümleleri ve de mimikleriyle Türk filmlerinden hayatımıza dokunmayı bildi hep o. Tonton haliyle her gülümsediğinde yüzünde güller açsa da onun çocukluğu zor ve yalnız geçti. Ama o yalnız ve beş parasız geçmiş bir çocukluk için fazla güçlüydü. Bir de hırsı. Mürüvvet Sim hayatını kendine hediye eden insanlardandır. Mürüvvet Sim yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Tekirdağ Büyükyoncalı köyünde yıllar sonra kendi anlatımlarından öğreneceğimiz kadarıyla bir tarlada doğdu. Ailesi yokluk içinde yaşıyordu. Mürüvvet doğduğunda annesi acılar içinde göbek bağını çekme bıçağıyla kesti ve tarlaya bırakıverdi. Annesi eski zaman kadınlardan biri olarak aslında sıradan bir doğum yapmıştı. Mürüvvet'i doğurdu, şalvarına sardı, sıradan bir eylemmişçesine atının terkisini attı ve eve getirdi. Mürüvvet de artık bu sefaletin bir parçası olarak büyüyecekti. Tekirdağ'da yaşamını sürdüremeyeceğini anlayan aile İstanbul'a, Topkapı Tekkeci Mahallesi'ne taşındı. Mürüvvet henüz iki yaşındaydı. Annesi evlerde hizmetçilik yapıyor, babası da bahçelerde çalışıyordu. Mürüvvet de kaşla göz arasında her gün bir yaramazlık geliştirerek büyüdü gitti. Tophane'nin bütün sokakları onundu. Öyle yaramazdı ki mahalleli ona Korkunç Mürüvvet adını takmıştı artık. Komşularının bu adı taktığı kadar da vardı. Artık onları çileden çıkarıyor, rahat bir gün geçirmelerine izin vermiyordu. Mahalleli biraz olsun rahat bir nefes almak için onun parasını verip sinemaya gönderiyorlardı. Mürüvvet her film dönüşü mahalleliyi etrafına çember edip izlediği filmi baştan sona hiç sıkılmadan canlandırarak anlatıyordu. Aslında Mürüvvet'in her hareketi ona yeni kapılar açtı. İşte yaramazlığından kurtulmak için ona aldıkları sinema biletleri Mürüvvet'in gelecek biletleriydi. Çünkü Mürüvvet'in oyunculuğa ilgisi bu filmler sayesinde başlamıştı ve o ileride Yeşilçam'ın aranan yıldızlarından biri olacaktı.
Mürüvvet'in ailesinin yoksul olduğu gerçeği İstanbul'a taşındıklarında da değişmedi. Mürüvvet adeta bir yaramazlık abidesi olarak herkesi canından bezdirirken bir yandan da büyüyordu. İhtiyaçları, istekleri de artıyordu. Kim bilir belki de bu kadar hırçın olmasının sebebi parasızlıktı. Mürüvvet okul çağına geldiğinde ailesinin okul masraflarını karşılayacak durumu yoktu. Mahalleli elini bu sefer de cebine attı ve Mürüvvet'i okula yazdırdı. Tek tesellileri okul saatleri boyunca cam çerçeve indiren, her eve dalıp keyfince yemek yiyen, ele avuca sığmayan o yaramaz çocuğun okul saatleri boyunca mahallede olmayacak olmasıydı. Varsın gerisini okuldakiler düşünsün diyorlardı. Mürüvvet okulda da mahalledekinden farklı bir tutum sergilememişti. Yaramazlıkları okul gibi disiplin gerektiren bir ortamda kabul edilebilir değildi. Aldığı her uyarıdan sonra yine bildiğini okuyan Mürüvvet iki kez okuldan atıldı. Onu her seferinde başka bir okula naklettiler. Ancak öğretmeni Sabriye Hanım dayanamayıp onu getirmek için giderdi. Yine de hiç dayak yemedi. Sabriye öğretmen onu en fazla çimdiklerdi. Hırsını alamasa da ona elini hiçbir zaman kaldırmadı. Mürüvvet'te de adeta şeytan tüyü vardı. Mürüvvet beşinci sınıftayken İkinci Dünya Savaşı zamanları yaşanıyordu ve o da uyuz kapmıştı. Bu sebeple okulu bırakmak zorunda kaldı. Mürüvvet artık tüm zamanını evde geçirmek zorundaydı. Sefaletin üzerine bir de bu dert eklenmişti. Tüm haylazlıklarına rağmen o okulu seven ve okumak isteyen bir çocuktu. Onun gibi aklı her hinliğe çalışan bir çocuk için uyuzluk bir engel olamazdı. Çalıştı, çabaladı ve sonunda dışarıdan sınavları vererek ilkokuldan mezun oldu. Bu kadarla da kalamazdı. Ortaokula devam etmeliydi. Üstelik artık uyuz da değildi. Hoplaya zıplaya okula gidebilirdi. Ancak küçük bir sorun vardı. Onu okula kaydetmesi için bir velisi yoktu. Anne babası hala hayattaydı, eksik olmasındı. Ama onların okuma yazmaları yoktu. İmza atamazlardı. Zaten hayat kargaşasında öyle bir kaybolmuşlardı ki Mürüvvet'in okuluna yetişemeyecek kadar meşguldüler. Mahalleli de muhtemelen onu artık çocuk olarak görmüyordu ya da herkesin kendi halinde işi gücü, derdi tasası vardı. Mürüvvet kimseden yardım isteyemeyeceğini hissettiğinde işin başa düştüğünü fark edip düştü kayıt yollarına. İlk iş nahiye müdürlüğünde aşı olmalıydı. Ama muhtemelen çocuk olduğu için yapamayacağı birçok şey vardı. Koridorda gövdesi put olmuş dururken gözleri fıldır fıldır etrafı tarıyordu. Radarına elinde birkaç kağıtla dolaşan yakışıklı bir adam takıldı. Hiç düşünmeden bir anda tüm vücuduyla bu adama doğru koştu ve nefes nefese kalmış bir yalvarma tonundaki sesiyle adama "Benim velim olur musunuz?" dedi. Muhtemelen o andaki gözleri sesinden çok daha yalvarıyordu ki adam bu küçük kızın isteğine karşı koymadı. Mürüvvet'in velisi olmayı kabul etti. Mürüvvet'in yeni velisi Vahdi Ersin nahiye müdürlüğünde katipti. Genç adam Mürüvvet'in çok cesur olduğunu düşünüyordu. Öyleydi de. Mürüvvet hayatı kendi avuçlarında tutmayı küçük yaşta öğrenmişti. Katip Mürüvvet'in ortaokul kaydını yaptırmıştı. Üstelik artık öyle yaramaz, ele avuca sığmaz Mürüvvet de gitmişti. İçinde bir O yaramaz küçük kızı saklı tutarak güvenilir, aklı başında genç bir kız olmuştu. Mürüvvet'in artık gözünde de gönlünde de tek bir dert vardı. Sanat okuluna gidebilmek. Gönlünde Amerikan Kız Sanat Okulu'na gitmek fikri düşmüştü bir kere. Ama fakirlik iliklerinde dolaşıyordu adeta. Bu okulu da bilmezdi ya, mahalleden arkadaşı Seta gittiği için biliyordu. Hayalleri büyüktü ama çemberi dardı işte. Bundan sonra bildiği tek yer olan bu okul için savaşı başlatmıştı. Annesine yalvardı, ilk taksiti öde diye. Kadın şaşkın, perişan, düşünceli. Okulun bir aylık taksidi onların o ay geçinmeleri için gerekli olan paraydı. Ama Mürüvvet ölesiye istiyordu ve sadece ilk aylığı öde, gerisini ben hallederim diyordu. Annesi de çekemedi kızının üstünden elini. Belli ki o kendini kurtaracaktı. Mürüvvet de artık Amerikan Kız Sanat Okulu'nun öğrencisi olmuştu. Lisan ve sanat öğrenecekti. Okul Çemberli Taş Türbesi'nin karşısındaydı. Zenginlerin okuduğu okula tramvaylara kaçak binse de arınmış bir ruhla gidiyordu sanki. İlk ay bir rüya gibi geçti gitti. Süre dolduğunda okul bir sonraki taksidi talep ediyordu. Mürüvvet bir iki geçiştirse de sonunda dayanamadı ve spor öğretmeni Mukadder Hanım'a döktü içini. Beni kovmayın diye yalvardı. Hatta okul ücretini sabahları erkenden gelip okulu temizleyerek sobayı yakarak karşılayabileceğini bile söyledi. Mukadder Hanım Mürüvvet'in bu haline dayanamadı. Çünkü Mürüvvet bir ay gibi kısa bir zamanda kendini kanıtlamıştı. Çalışkan bir öğrenciydi. Okul müdürüyle görüştü ve okulun tarihinde ilk olacak bir karar alındı. Mürüvvet okulun burslu öğrencilerinden olacaktı. Mürüvvet dünyanın en mutlu insanıydı artık. Okula adeta uçarak gidip geliyordu. Okulu başarıyla bitirerek kendisine destek olan herkesi ve ailesini gururlandırdı. Bundan sonraki eğitim adresi Akşam Kız Sanat Okulu olacaktı. Okulda bir piyes sahnelenecekti. Ayşe'nin Köyü Opereti. Bütün roller dağıtıldı. Mürüvvet en son akla gelecek isim bile değildi aslında. Ama o istemeye görsün bir şeyi. Yalvardı, yakardı ve bir figüranlık kaptı. Ama tüm rolleri de ezberledi. Oyuna iki gün kala Mürüvvet için bir mucize gerçekleşti. Oyunun başrol oyuncusu Güzide, Nüket Duru'nun da annesi bir kaza geçirdi. İki gün içinde yerine konacak kimse olmadığından başrol Mürüvvet'e verildi. Bu hırslı kız sonunda istediği yerdeydi. Sahneye ilk adımını atmıştı. Oyun sergilendikten sonra Mürüvvet manşetlerdeydi. Yeni bir Cahide doğdu diye yazmışlardı. Bundan sonra hayalleri gerçekti. Mürüvvet sahnelerin aranan oyuncusu olacaktı. Bugüne kadar tiyatroya ulaşmanın hayali ve hırslarıyla geçirdiği günlerini bundan sonra tiyatro sahnelerinde rollerine can vererek geçirecekti. Mürüvvet'in profesyonel tiyatro hayatı on altı yaşındayken Raşit Rıza topluluğuyla başladı. Suat Sim'le evlendiğinde de Ses Tiyatrosu'na geçti. Sinema hayatı başlayana kadar Muammer Karaca Tiyatrosu ve Şenses topluluğunda çalıştı. Hatta ileride bir bankanın çocuk tiyatrosunda oyuncu ve yönetmen olarak da çalışacaktı. Mürüvvet tıpkı izlediği filmlerdeki oyunculardan biri gibiydi beyaz perdede artık.
bin dokuz yüz ellide Mümtaz Ener'in yönetmen koltuğunda oturduğu Onu Affettim'le tanıştı sinemayla. Ayşecik serisinden Neşeli Günlere kadar birçok filmde rol aldı. Mürüvvet Sim bin dokuz yüz elli ikiden itibaren sürekli olarak sinema filmlerinde rol aldı. Sinemanın aranan isimlerindendi. Oynadığı neredeyse her rolde iyi kalpli, yufka yürekli bir kadındı. İçindeki sevgi onu buralara kadar getirmişti. Bütün filmlerinde yaşadıklarının izini silmiş ve umut dolu, gülümseten bir Mürüvvet vardı. Kötü karakter rolleri ona göre değildi. Bunu çabuk keşfetmişti. Her filmde sanki artık tanıdığı birini konuk ediyordu insanlar evine. Her zaman dul bir kadın ya da uyanık bir anneydi. İlker İnanoğlu'nun oynadığı Yumurcak bir zamanların gişe rekorları kırmış başarılı bir filmiydi. Filmi bilmeyenimiz yoktur ama bilmediğimiz bir şey var ki o da bu filmin senaryosu Mürüvvet Sim'in hayatından doğmuştu. Bir gün sette çocukluk anılarını anlatırken başladı her şey. Sonrasında bunun senaryosu yazıldı ve Filiz Akın, Türker İnanoğlu'nun küçük yavruları Yumurcak olarak kamera karşısına geçti. Mürüvvet belki de o gün amacına ulaşmıştı. Çocukluğunda yaşadığı onca duygu yükü boşuna değildi işte. Mahallenin kadınları akşam çöktü mü çocukları çağırır ve sırtlarına bir yelek geçirirdi. Mürüvvet de bir köşede öylece beklerdi, yeleği olmadan. Emekçi annesi işinden akşamın karanlık saatlerinde dönerdi ancak. Mürüvvet de bir yelek yüzünden kendini kenara bırakılmış, terk edilmiş hissederdi. Çünkü o üşümesinden, hasta olunmasından korkulmayan bir çocuktu. Mürüvvet, mürvet sim olduğunda bile içinde ukdeydi bu yelek meselesi. Annelerinin sırtına yelek geçirdiği arkadaşlarını kıskanışı, bir köşede ağlayışını hiçbir zaman unutmadı. İşte bu yüzdendir ki ölene kadar bulduğu her yün parçasıyla yelek ördü ve onu bir şekilde kimsenin sırtına bir yelek bırakmayacağını bildiği küçük çocuklara ulaştırdı. Mümkünse kendi elleriyle giydirip anne şefkatini aratmadı. Çünkü o içini yakan ne varsa üstüne basıp geçmeyi iyi öğrenmişti. Mürüvvet Sim Yeşilçam'ın sevilen sanatçılarındandı. Ancak hayatının tiyatro ve sinema dönemi bittiğinde onu tekrar geçim sıkıntısı bekliyordu. Geçimini sağlamak için bir süre piyango bileti sattı. Bunun dışında bir de lodosçuluk vardı yaptığı. Ne olduğunu bilir misiniz? İstanbul'da çok sık ve etkili bir şekilde görülen lodostan sonra denizin kabarmasıyla dipteki atıklar, eşyalar, denize düşmüş kolyeler, küpeler sahile vururdu. İnsanlar da bu anlarda buraya gelir ve dipteki satmaya değer eşyaları toplardı. O insanlardan biri de Mürüvvet Sim'di. Yokluğun ne olduğunu hayat ona zaten çocukken öğretmişti. Muhtemelen ustalıkla Lodos'tan gelenleri bekliyordu. Hiç düşünmeden, sorgulamadan. Çünkü hayat işte tam da böyle bir şeydi.
Mürüvvet Sim otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da elli dört yaşında hayatını kaybetti. İlk olarak Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilen Mürüvvet Sim'in naaşı iki bin on beş yılında oğlu tarafından Pendik ilçesindeki Şeyhli Mezarlığı'na taşındı. Belki hayatı da mesleğiyle ilgili yaşadıkları da adil değildi. Ama Mürüvvet Sim en önemlisi kendi savaşını her koşulda kazanacağını kanıtlayarak bu dünyadan mutlu ayrıldı. Şimdi her filmde onun yüzüne dikkatlice bir daha bakın. Çocukluğu, sanat okulu için yalvarışları, bir yelek uğruna döktüğü gözyaşının son damlası. Hepsini orada göreceksiniz. Adile Naşit'le her atışmasında, Münir Özkul'a her göz süzüşünde, o minik Sezerci'ye, Ayşeci'ye her sarılışında onu tanıyarak bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.